Evet, evi tamamladım. Fakir Bey'e ve Zengin Bey'e haber vereyim. Zengin Bey, Fakir Bey, evleri tamamladım. Evleri eminim ki çok beğeneceksiniz. Ama sadece bir tanesine gizli depo yaptım. O da şu. Bir tane gizli depo yeter değil mi? Yeter yeter, merak etme. Tamamdır Fakir Bey. Gizli depo bu evde bir yerlerde. Bakalım bulabilecek misiniz? Ben artık gidiyorum. Tamam Hasan Usta. Maaşını banka hesabına yatırırım. Tamam Fakir Bey, sorun değil. Arabamı da alıp gideceğim. Haydi görüşürüz. Siz de evlerinizin keyfini çıkartın. Evleri bayağı bir güzel yaptım. Evet. Evleri de bitirdiğime göre ben artık eve gideyim. Şöyle gideyim, Fakir Beylerin evin önünde arabam var çünkü. Arabamı almadan gidemem. Geçen sefer bir defa arabamı unutuyordum az kalsın burada. Neyse, arabamı alayım da artık eve gidip dinleneyim birazcık. Evet zengin, iki evde aynı görmüş olduğun gibi. Ama bu evde bir tane gizli depo var. Hangi evi istersin, onu mu bunu mu?
Fakir kardeşim, gizli depo olan ev benim olsun mu?
Olur abi, fark etmez bana. Zaten ikisi de aynı. Sadece bir tanesinde fazladan gizli depo var, o kadar. Neyse abi, ben de artık evime gireyim. Sen de gir bakayım, şurada gizli depoyu bulabilecek misin?
Tamam fakir, hemen giriyorum. Haydi sen de git evine. Zaten içleri de aynı gibi.
Evet abi evet. Her şeyi aynı ya evlerin. Sadece seninkinde fazladan bir gizli depo var. Neyse ben artık eve giriyorum abi. Bakalım evin içi nasıl olmuş. Şimdi görürüz. Vay be. Çok güzel olmuş, harika. Burada oturma odası var. Şurası tuvalet galiba. Tuvalet ve banyo. Evet aynen öyle. Burası banyo ve tuvalet. Hasan Usta harika yapmış burasını. Neyse üst kata bakayım bir de. Merdivene baksanıza arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bundan sonra bu evde de oturabilirim ya. Harika olmuş. Evet. Evin içine basket potası bile koymuş ya. Mutfağı da çok güzel olmuş. Güzel güzel, ben burasını bayağı bir beğendim. Bakalım balkonu nasıl? Balkonu da çok güzel. Zengin abi sen de gir haydi.
Tamam fakir, tamam giriyorum. Bakalım gizli depoyu bulabilecek miyim? Fakirin evle aynı. Evet. Bakalım gizli depo neredeymiş? Burada oturma odası var. Burada tuvalet var. Evet, işte burada bir şalter var. He? Bu şalter bir yeri açıyor. Dur dur. En son bakacağım buna. Gizli depoyu açıyor olabilir. Bakalım üst katta ne varmış. Evet. Burada mutfak. Burası yatak odası galiba. Aynen öyle, yatak odası. Ve balkon. Çok güzel ya. Tamam, fakirle komşu olduk yine. Neyse, şu gizli depoyu bulayım artık.
Bakalım o şalter nereye açıyor, buluruz şimdi. Burada da bir yer var. İşte. Sanırım burası gizli depo. Bakalım doğru mu? Şu şalteri açalım. Evet evet, şalterin sesini duyuyorum. İşte gizli depo burada. Hasan Usta bayağı iyi yapmış ya. Çok güzel olmuş, çok güzel. Evet, sandıkları da koymuş buraya. Bayağı güzel. bir, iki, üç, dört, sekiz. Toplamda sekiz tane sandık var. Bunlar zaten bize yeter. Neyse, üst kata çıkayım. Bir de gideyim fakirin evini göreyim. Bakalım fakirin evi nasılmış. Şu gizli depoyu da kapatayım da. Tamamdır, kalsın böyle. Gideyim fakirin evine bakayım. Fakir kardeşim, senin evine geliyorum. Bakalım senin evin nasıl olmuş.
Gel abi gel, balkondayım ben.
Tamam kardeşim, hemen geliyorum. Aa, fakirin merdiveni değişikmiş. Tabii benim evimde gizli depo olduğu için Hasan Usta benim merdiveni değişik yapmış. İşte gizli depo tam burada benim evde. Neyse üst kata çıkayım. Fakir balkonda. Evet, diğer her yer aynı ya. Fakir evlerimiz birbirine çok benziyor. Hatta tıpatıp aynısı. Sadece merdiven falan farklı, o kadar. Bakalım yatak odası nasılmış. Evet, yatak odası bile aynı ya. Her şey aynı. Çok güzel, çok güzel. Fakir kardeşim, gerçekten ikimizin evi de çok güzel ya. Ben de bir merdivenler farklı dediğim gibi o kadar. Ama o da sorun olmaz ya. Neyse fakir, haydi gel kardeşim, artık gidelim de Mira'ya, Barbie'ye ve çocuklara da haber verelim. Onlar da gelsinler görsünler. Ama bu evde sadece bir tane yatak var. Yani sadece bir kişi yatabilir bu evde. O yüzden çocuklarla beraber gelemeyiz buraya. Biz ara sıra böyle geliriz, kafamızı dinleriz fakir bu evlerde.
Aynen öyle abi. Bakacağız artık, yapacağız bir şeyler.
Hadi gel fakir, çocuklara da haber verelim de yeni evimizi görsünler onlar da. Hadi gel kardeşim. Evet, gidelim çocuklara haber verelim.
Zengin bence çocuklar da burasını çok beğenecek abi, görürsün.
Evet fakir, beğenirler tabi, havuzu bile var, şuna baksana.
Evet abi, aynen öyle. Gerçekten villa şeklinde yapmış Hasan Usta. Hasan Usta'nın işçiliğini çok beğeniyorum ya. Çok çalışkan bir adam ve gerçekten çok güzel yapıyor her yere.
Aynen kardeşim, dışarıdan çok güzel gözüküyor. Neyse fakir, gidelim çocuklara da haber verelim. Çocuklar da gelsinler, yeni evleri görsünler. Bakalım onlar beğenecek mi? Daha sonra da artık şu benim evdeki gizli depoya bizim sandıktaki dolarları, elmasları, rubileri taşırız. O gizli depoya koyarız kardeşim.
Tamam abi, sorun değil. Haydi gidelim abi.
Gel kardeşim gel, gidiyoruz. Eminim ki çocuklar da burasını çok beğenecek ya. Aslında şehre birkaç tane daha böyle villa yaptırsak çok güzel olur. Çünkü çok güzel duruyor ya. Gerçekten harika duruyor. Ama şehrimizde alan iyice daraldı fakir, dikkat edersen. Hatta alan bitmek üzere. Sadece şu villanın yan tarafı kaldı. Orası da şehrin çıkışı. Oraya hiçbir şey yaptıramayız. Çünkü oraya da bir yer yaptırırsak bu sefer girişler ve çıkışlar kapanır.
Evet abi. Ne yapacağız abi? Aklında bir plan var mı?
Evet fakir, aslında bir plan var kardeşim.
Ne oldu abi, ne yaptıracaksın?
Fakir, surları büyüteceğiz kardeşim. Surları yıkacağız ve yerlerini büyüteceğiz. Surları daha ileri taşıyacağız yani. Anladın mı fakir? Yani bu surları yıktıktan sonra şehrin alanını büyütmek için daha ileri inşa edeceğiz surları.
Evet abi, aslında çok iyi olur ya. Hem şehrin alanı da büyümüş olur. Çünkü şehrimiz iyice doldu. Her yer insan kaynıyor ve daha fazla eve ihtiyacımız var. Şehri büyütmek için soruları da büyütmemiz lazım dediğin gibi.
Tamam kardeşim, ilerleyen zamanlarda onu da yaparız. İlk önce yapmamız gereken bir sürü iş var. Gidelim de çocuklara haber verelim. Çocuklar da görsünler yeni evleri. Daha sonra da şu dolarları, rubileri, elmasları o gizli depoya taşırız artık.
Bir saattir nöbet tutuyorum, hala Fakir Bey ve Zengin Bey gelmedi ya. Nerede kaldılar bunlar? Şu elmasları taşıyacaklardı gizli depoya ama dolarlar, elmaslar. Ya harika gözüküyor ya arkadaşlar, şunlara baksanıza. Ne kadar güzel. Dur bir elime alayım da bakayım. İşte elli dolar. Oha ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada elli dolar var. Hem de tam altmış dört tane. Bir tane elli dolar iki yüz elli lira. Burada altmış dört tane elli dolar var. Yani toplamda on altı bin lira para yapıyor. Sadece elimde on altı bin T L var. Ve bunlardan toplamda üç sandık dolusu var ya. Harika değil mi? üç sandık dolusu böyle beş dolar, on dolar, elli dolar. Aralarda birkaç tane yüz dolar bile görmüştüm. Çok güzel ya, çok güzel. Bir sürü de elmas var. Öf öf. Polislikten gerçekten çok az kazanıyorum. Keşke Fakir Bey biraz daha maaşımı yükseltse. Bana her ay iki bin T L para veriyor. Ama şuna baksanıza, kendisi ne kadar fazla kazanıyor arkadaşlar. Sadece burada on altı bin T L para var. Elimde resmen on altı bin T L para taşıyorum ya. Öf ya öf. Fakirle konuşacağım, birazcık maaşımı yükseltsin. Evet, en mantıklısı bu. Arda, Miray, neredesiniz? Babacım buradayız, odadayız. Ne oldu? Gel babacım gel. Geliyorum, geliyorum. Oğlum, hadi gelin bak, yeni bir ev yaptırdık. Gelin isterseniz o evi görün.
Ne? Ciddi misin fakir? Nerede yeni ev? Oraya mı taşınacağız yoksa?
Yok yok, oraya taşınamayız. Yani o ev burası kadar büyük değil. Ama gerçekten çok güzel içi.
Fakir, nasıl yani, eve sığamaz mıyız?
Yok ya, ne sığması? Evde sadece bir tane yatak var. Ama gerçekten Hasan Usta çok güzel yapmış. Villa orası. Ne? Villa mı? Babacım gidip görmek istiyorum. Tamam oğlum, gel gör. Miray hadi karıcığım sen de gel. Gidelim villaları gör sen de.
Tamam tamam. Fakir, ilerleyen zamanlarda biz de evimizi değiştirelim mi? Böyle bir villa yapalım ama büyük olsun.
Merak etme, ilerleyen zamanlarda zenginle konuştuk. Şehri büyüteceğiz. Şehirde bildiğiniz gibi yer kalmadı. Şehri büyüttükten sonra yeni yeni evler yaparız ve o yeni yaptığımız evlere taşınabiliriz.
Oley be! Zaten bu evden de sıkılmaya başlamıştım.
Evet ya, ben de sıkıldım. Ama hiç merak etmeyin. Şehri büyüttükten sonra hayatımız boyunca oturduğumuz en güzel eve taşınacağız. Size söz veriyorum.
Tamam fakir ama ev üç katlı olsun, tamam mı?
Üç katlı mı? İyi tamam, sen nasıl istersen. Evi üç katlı yaptırırım Hasan Usta'ya, merak etmeyin. Hasan Usta çok güzel yapar üç katlı evi.
Tamamdır. Haydi gidelim şimdi şu yeni villayı görelim bakalım nasıl olmuş.
Gelin haydi. Zengin de Rüzgar ve Barbie'ye haber vermeye gitti. Onlar da gelecek. Biz de gidelim görelim hemen. Siz de görün. İlerleyen zamanlarda zaten yeni bir eve taşınacağız. Şu şehri bir büyütelim de yeni bir ev yaptıracağım arkadaşlar. Evet, zengin az sonra gelir. Beraber gideriz, evi görürüz.